Kırık testi.
Rahman'ın kulları. Cenab-ı Hak, Furkan Sure-i Celilesinde müminleri Rahman'ın kulları olarak isimlendirir ve onların bazı özelliklerini zikreder. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Rahman'ın kulları o kimselerdir ki, yeryüzünde tevazu ile yürürler. Cahiller kendilerine laf atarsa, selam der, geçer giderler. Burada müminler için Allah'ın kulları yerine Rahman'ın kulları denilmesinde önemli bir incelik vardır. Onlar Allah'ın Er-Rahman ismine nispet edildiklerine göre, demek ki sürekli O'nun Rahman ve Rahim isimleriyle münasebet içinde bulunur ve hep O'na dönük rahmet ve şefkat yörüngeli bir hayat yaşarlar. Allah ahlakıyla ahlaklanacakları için onların her tavır ve davranışlarından re'fet, şefkat, merhamet ve mülayemet dökülür. Yeryüzünde mümine yakışır bir vakar, ciddiyet ve tevazu ile hareket ederler. Ahlaklarındaki incelik ve güzellik bütün hareketlerine yansır, yürüyüşlerine bile akseder. Yanlarından geçtikleri kimselere güven verir, ümit telkin ederler. İnandırıcıdırlar. Onların kendilerine has öyle yumuşak bir atmosferleri vardır ki, oraya kim girse etkilenir. Eskaza cahillerle muhatap olup, onlar tarafından kötü muameleye maruz kalırlarsa, kendi karakterlerinin gereğini sergilerler. Onların seviyesine düşmez, kötülüğe kötülükle karşılık vermez, selametle, esenlik olsun size deyip yanlarından geçip giderler. İlim ve takva sahibi iyi insanların yanında temkinli hareket etmek, karakteri korumak bir civanmertlik olsa da, asıl büyük civanmertlik, farklı köşe başlarında karşınıza çıkıp size diş gösteren, salya atan gulyabanilere karşı sergileyeceğiniz tavırla ortaya çıkar. Seyyidina Hazreti İsa'nın dediği gibi, İnnemel ihsanu en tuhsina ila men esa'e ileyk, leysel ihsanu en tuhsina ila men ahsene ileyk. İyilik size iyilik yapana değil, kötülük yapana ihsanda bulunabilmektir. Kur'an'ın bize gösterdiği hedef de budur.
Bir kısım cahiller sizin hakkınızda yalanlar üretebilir, iftiralar atabilir, karalama kampanyaları başlatabilir, tehditler savurabilir. Sizi itibarsızlaştırmak için türlü türlü kötülükler yapabilirler. Önemli olan sizin bunlara karşı nasıl mukabelede bulunacağınızdır. Kur'an diyor ki, birileri size karşı cahillik edip yanlış tavırlar sergilediğinde buna takılmayın. Selam olsun size deyip yolunuza devam edin. Dikenli tarlalarda bile gül bahçesinde yürüyor gibi yürüyün. Hiç şüphesiz böyle bir ahlaki yüceliğe erişebilmek Allah'la münasebetteki derinliğe bağlıdır. Bu yüzden bir sonraki ayette şöyle buyrulur. وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Gecelerini Rabbilerine secde ve kıyamla, ibadetle geçirirler. Onların öyle bir secde ve kıyamları vardır ki hiç sormayın. Oturur kalkar hep onu heceler ve her zaman onunla gecelerler. Onlar Allah'a imanı bir iş derinliği haline getirmişlerdir. Tabiatlarının dürtüsüyle bir insiyak içinde sürekli hep ona doğru koşar dururlar. Onlar maiyeti canana mazhardırlar. Her zaman onun gözetimi altında bulunma şuuruyla hareket ederler. Devamındaki ayetlerin ifadesiyle onların dillerinden dökülen dua da şudur. Rabbena asrif anna azâbe cehenneme inne azâbeha kâne garâmâ inneha sâet müstakarran ve mukâmâ. Ey Kerim Rabbimiz! Cehennem azabını bizden uzak tut. Zira onun azabı tahammülü zor, daimi bir azaptır. Orası konup kalınacak en kötü yerdir. Böyle bir iman ufkunu yakalamış yüce kâmetlerin kaba saba insanlarla, cahil cühelayla muhatap olmak mecburiyetinde kaldıklarında alacakları tavır bellidir. Herkes kendi karakterinin gereğini sergiler. Şirazeden çıkmış bir kısım kendini bilmezler, ne dediklerinin ne yaptıklarının farkında bile olmadan farklı densizlikler sergileyebilirler. Masum insanlar aleyhinde yalan ve iftiralar uydurabilir, her türlü tezvirlere başvurabilir, efkâr-ı âmmeyi ifsad edip onların aleyhine çevirmeye çalışabilirler. Bütün bunlar karşısında mümine düşen kendi inancının gereğine göre davranmak, Kur'an ve sünnetin rehberliğinde hareket etmektir. Öyle ki o 50 türlü densizlikle karşılaşsa yine de tavrını değiştirmemeli, karakterinden taviz vermemelidir. İncitici ve rencide edici söz ve fiillere muhatap olması onu asla bağlı olduğu şirazeden çıkarmamalıdır. Namus ve şerefini koruyor gibi karakterini ve üslubunu korumalıdır.
Şurası bir gerçek ki her şeyin şirazeden çıktığı, kitlelerin hafakanlar yaşadığı, benliğin hükümferma olduğu, çoklarının kompleksler içinde hayatını sürdürdüğü ifritten bir çağda yaşıyoruz. Hele bir kısım kimselerin enaniyetleri birer buzdağına dönüşmüş, hatta taşlaşmış, birer granit haline gelmiş. Güneşin şualarının bile onları eritmesi mümkün değildir. Egosu böylesine şişmiş, kabarmış insanların karıştırmayacağı halt yoktur. Zaten şeytan böylelerinin zimamını rahatlıkla eline geçirip onları istediği yöne sevk edebilir. Nefis ve şeytanın güdümüne giren bu tür kimselerden de her türlü kötülük beklenebilir. Günümüzde kinle oturan, nefretle kalkan, öfkeyle homurdanan, gayzla köpürüp duran ve paranoyalar yaşayan zavallılara bu gözle bakabilirsiniz. Eğer dikkat etmezseniz onların bu olumsuz atmosferi sizi de etkisi altına alabilir. Kin ve nefret dolu sözlerinin radyoaktif tesiri size de gelip ulaşabilir. Atmosferin bu türlü şerarelerle kirlendiği dönemlerde müminlerin sahip oldukları evsafı aliyelerini, yüce ahlaklarını koruyabilmeleri çok zordur. Bu yüzden böylesi zor zaman dilimlerinde olabildiğince temkinli ve dikkatli hareket etmek gerekir. Kötülüklere karşı mukabele-i bilmisil kaide-i zalimanesine girmemek, kötülükleri iyilikle savmaya çalışmak ve elden geldiğince mülayemetle hareket etmek icap eder. Kur'an'ın ifadesiyle madem ki kötülükle iyilik bir değildir, bunlardan biri negatiflerden daha negatif, diğeri ise pozitiflerden daha pozitiftir. Mümine düşen iyiliğin mümessili olabilmektir. Sizler de böylesi ifritten dönemlerde gayz ve nefretle üzerinize geleni tebessümle savmaya çalışın. Sizi ısırana tükürükle dahi olsa mukabelede bulunmayın. Sövene sövmeyin, hakaret edene aynıyla karşılık vermeyin. Kalpleri yumuşatan, duyguları değiştiren, düşüncelere tesir eden, insanı güzelleştiren iyiliğin sihirli gücünü arkanıza alın. Birileri sizden uzaklaşsa bile siz olduğunuz yerde kalın ki aradaki mesafe daha fazla açılmasın. Böylece gelecekte pişmanlık yaşayıp dönecek kimseler çok fazla yol kat etme meşakkati yaşamasınlar. Birilerinin yaptıkları canavarlıkla yuvarlanıp cehenneme gitmelerini mi istersiniz? Yoksa bir gün insanlıklarını, ahsen-i takvime mazhariyetlerini ve Hazreti Ruhu Seyyidülenam'ın arkasında bulunduklarını hatırlayarak dönüp yanınıza gelmelerini mi?
Vicdan yalan söylemez. Vicdanlarına müracaat ettiğiniz zaman bu sorunun cevabını orada bulabilirsiniz. Yüce bir gayeye kilitlenmiş adanmışlar, bugüne kadar Allah yolunda olmaya, gittikleri her yerde güzellik meşherleri oluşturmaya, canlı cansız bütün varlığı şefkatle kucaklamaya çalıştılar. İnşallah bundan sonra da benlik girdaplarına takılmadan ihlas ve samimiyetle hizmet etmeye devam ederler. Kınayanın kınamasından korkmaz, yollarına çıkan engellere takılmaz, cahillere uyup karakterlerinden taviz vermezler. Mevlana ahlakıyla, Yunus ahlakıyla ahlaklanır, dövene elsiz, sövene dilsiz, hizmet ehli gönülsüz gerek düsturuyla hareket ederler. Şu fani hayatı murad-ı ilahiye uygun yaşamak suretiyle ebediyetleri peylemeye çalışırlar. Kimin kulu olduğunun tam şuurunda olan Rahman'ın kulları bilirler ki, zalimler bütün dünyalarını ellerinden alsa bile ahiretlerine kimse dokunamaz.